Gel böyle gel. Gel bu tarafa gel. Gel. Sen buradan geçsene.
Devekuşu burada geçmişte araştırmalar da yürüttüğümüz bir hayvan birimiydi ama şu an günümüzdeki bulunuş amacı daha çok eğitim ve uygulama için devam ettiriyoruz. Bu anlamda öğrencilerimize gerekse bu konuda bilgi almak isteyen üreticilere bilgiye verdiğimiz bir eğitim ve uygulama çiftliği diyebiliriz. Devekuşu Türkiye'de de birçok bölgesinde, yani %90 Türkiye'nin genelinde yetiştirilebilecek kanatlı türlerinden bir tanesi. En önemli ürünleri ise eti ve derisi. Bunun dışında tabii ki tüyü, yumurtası, yağ gibi ürünleri de yine kullanılıyor ama iki ana ürünü deri ve eti. Eti dini açıdan İslam ülkelerinde tüketiminde bir sakınca yok. Derisi ise oldukça kaliteli bir ürün. Her birinden aşağı yukarı 1-1,5 metrekare deri çıkıyor ve bu da fil ve timsah derisinden sonra en değerli derilerden bir tanesi. Eti ise kırmızı et, bildiğimiz sığır etine benzer bir et. En önemli artısı ise kolesterol ve yağ içeriği çok düşük. Yani kırmızı et yiyip yemek isteyip de tüketemeyenler için sağlıklı bir et kaynağı diyebiliriz. Bir de et üretim potansiyeli yüksek. Yani bir deve kuşundan yılda 20-25 tane civciv alabilme şansınız var. Bu demek ki 20-25 tane yılda kesime gelebilecek hayvan demektir. Bir sığırda yılda bir tane alıyoruz. Koyunda en fazla 1,5-2 tane alıyoruz. Bu anlamda da avantajlı bir hayvan türü diyebiliriz. Alternatif değil de kırmızı ete destek olabilecek bir üretim şekli diyebiliriz. Sonuçta üreme gücü fazla olması, iklim koşullarına uygun olması bu hayvanın Türkiye'de yetiştiriciliği için uygun bir iklim yaratıyor. Ama tabii burada tüketicinin bu eti talep etmesi, üretim ancak canlandırma şansı var. Tabii ihracat da söz konusu olabilir. Katma değeri yüksek ürünler, biraz önce bahsettiğim gibi başta deri ve yağ olmak üzere birçok ürünü ihracat değeri olan ürünler bu anlamda da kullanılabilir tabii. Bakımı en kolay hayvan türlerinden bir tanesi diyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi öyle çok ciddi barınak ihtiyacı yok. Sundurma tipi barınaklar ihtiyacını görüyor. Çünkü artı eksi 40 dereceye kadar dayanabilen bir hayvan. Sığıra koyuna verdiğimiz hemen hemen her yemi tüketip değerlendirebiliyor. Tavuk gibi sürekli fabrikaya bağımlı ya da karma yem üretimine bağımlı değilsiniz. Türkiye'nin de Doğu Karadeniz hariç hemen hemen her bölgesinde yetiştirme şansı var. Ama neresi çok daha ideal derseniz Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu, Akdeniz bölgesi, Ege'nin iç kısımları, yani yağışın düşük ve sıcaklığın da çok düşük olmadığı bölgeler verim açısından daha ideal bölgeler diyebiliriz. Yumurtadan çıkan civcivler yaklaşık 1,5-2 yaşında ergin dişi oluyor ve yumurtlamaya başlıyor. Erkeklerde 2,5-3 yaşında çiftleşmeye başlıyor. Dişiler bulunduğumuz bölgede, mesela Bursa bölgesinde ya da Türkiye'nin bulunduğu bölgelerde Şubat-Mart ayı gibi yumurtlamaya başlıyor. 2 ila 3 günde bir yumurta vererek Eylül-Ekim gibi yumurtlama sezonu sona eriyor ve kışın dinlenme durumuna geçiyor. Yani Türkiye ortalaması yılda ortalama 50 civarında yumurta verdiğini söyleyebiliriz. Bunun üzerinde olan işletmeler de var, altında olan üretimler de var. Yumurtası yemeklik olarak çok fazla bir farklılığı yok. Yani sonuçta tavuk yumurtasının besin değeri neyse aşağı yukarı deve kuşunda da aynı. Ama merak eden tabii ki tüketebilir. Sadece büyük bir yumurta. Çünkü 1,5-2 kilogram bir tanesi. Yani bir viyol yumurtaya eşdeğer. Yani 25-30 yumurtaya eşdeğer.
Yumurtasının kabuğu dahil değerlendirilebiliyor. Yumurta fiyatlarını sordunuz. Şu an boş yumurta kabukları aşağı yukarı yanlış hatırlamıyorsam 70-80 TL gibi fiyattan satılıyor. Dolu yumurtalar ise, damızlık yumurtalar ise 200 civarı, TL civarı. Civcivlerde yeni çıkmış bir haftalık civcivlerin fiyatı da bu sene yanlış hatırlamıyorsam yine 700-800 civarı diyebilirim. Buradaki satış fiyatları tabii piyasada biraz daha yüksek olabilir. Şu an üniversite genelinde başka üniversitede yok diyebiliyorum. Geçmişte yoktu. Şu anda da olduğunu sanmıyorum. Yani diğer hayvanlarımız yanında bu da üretimde kullandığımız, eğitimde yararlandığımız hayvan türlerinden bir tanesi. En fazla talep edilen ürünlerden bir tanesi derisi. Biraz önce bahsettim. Derisi çok kıymetli bir deri. Timsah ve fil derisinden sonra değerli bir deri. Ve Avrupa'da özellikle Belçika'da ve diğer ülkelerden deriyle ilgili sürekli talepler var. Yani üretiminiz varsa alabiliriz diye. Ama bunu ham deri olarak satmak yerine Türkiye biliyorsunuz deri sanayisinde de çok iyi. Yani bunlar işlendikten sonra işlenmiş deri olarak turistik bölgelerimizde deriyle ilgili mağazalarda çok rahatlıkla iyi fiyatlarla alıcısı olabilecek ürünlerden bir tanesi. Türkiye'de şu an deve kuşu yetiştiriciliği maalesef olması gereken yerde değil, hak ettiği yerde de değil. Yani kanatlı dediğimizde aklımıza maalesef sadece tavuk geliyor ki şu an Türkiye'deki kanatlı hayvan varlığının %99'unu tavuk oluşturuyor. Geri kalan %1'inde işte kaz, ördek, işte deve kuşu gibi canlılar. Sadece deve kuşu için söylemiyorum. Diğer kanatlı türlerinin payı da toplam üretim içerisinde artırılması lazım. Burada konumuz deve kuşu olduğu için deve kuşu için ne yapılabilir derseniz bir defa diğer hayvan türlerinde olduğu gibi bunlara da destekleme bir miktar uygulanması gerekebilir. Ne zamana kadar? Sektör oturana kadar.